Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili dev refah payı artık kararlaştırıldı ve uygulanacak. Emeklilerde S S K ve Bağkur durumu özellikle yetkililer tarafından dikkatle ve özenle çalışıldı. Çalışma Bakanlığı'nın Maliye Bakanlığı'yla yürüttüğü bu tabii ki koordinasyonda ve yükselen enflasyon karşısında emekli maaşının da işçi ve memurlar gibi bir refah düzeyine ulaştırılmasının zorunluluğu görüldü. Bunun için bütçeden ek kaynaklar ve ek fonlar ayrılarak buradaki pay bu şekilde karşılanacak. Yani olay şu, artık emekli normal bir maaş moduna doğru ilerliyor. Bu izlenimi almak ve bu açıklamalardan sonra emeklinin asgari ücretin özellikle on beş bin iki yüz ila on beş bin beş yüz ila on altı bin gibi rakamlar arasında olması, özellikle olacak olması da emekli maaşının en az on üç bin, on üç bin beş yüz bandına yaklaşmasına neden oldu. Çünkü artık on bir binlik, on buçukluk bir taban ücret kesinlikle hayaldir. Yani bunu düşünenler ve planlayanlar yapılan çalışmalardan ya haberdar değiller ya da emeklinin alacağı zamla ilgili tabii ki Ankara'da durumu iyi takip etmiyorlar. Ankara'da emekli için harıl harıl bir çalışma ve bu çalışma sonucunda emeklilere çok güzel bir dönemin kapısını aralayan tabii ki çalışmalar oluşuyor. Özellikle böyle olunca tabii ki emeklilerin heyecanı tabii ki büyük bir, evet büyük bir ne oluşturuyor? Sinerji oluşturuyor. Ne olacak? Tabii ki dosyalar Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne gelecek. Cumhurbaşkanımızın önüne gelince tabii ki Cumhurbaşkanımız bu çalışmaları emekliyle ilgili refah payı ve tabii ki artışlar ve zamlar Sayın Cumhurbaşkanı'na sunuldu. Yani biz bilmiyoruz tam net olarak rakamını ama Sayın Cumhurbaşkanımızın kafasında gerekli mali ve tabii ki diğer bürokratlarıyla bir resim oluştu. Ama şu anda anlatmak istediğim tüm Türkiye'ye on bin beş yüz ve on bir bin modundan lütfen çıkınız. Bunun bir geçerliliği yok. Yani sizin yüzde elli zam vermeye çalıştığınız o rakam bir maaş yerine konmayacak bir şey. Yani bu yüzden yeniden revize edin tüm planlarınızı ve E Y T'deki zafer gibi emeklilerle ilgili yepyeni bir zaferin adını koyacağız. Şimdi memur emeklisinin de yaşadığı büyük dramatik durumu sizlere açıklamak isterim. Memur emeklisinin özellikle, evet memur emeklisinin yaşadığı sıkıntıyı, memur emeklisinin dokuz bin sekiz yüz T L'ye talim etmesini, şimdi düşünün otuz beş bin T L dolaylarındaki bir memurun dokuz bin sekiz yüz liralık bir memur emeklisi, daha doğrusu otuz beş bin alan on, on bir bin, on iki bin civarı alır. O civardaki bir memur emeklisinin hayat standartının ne kadar düştüğünü, Ek bir uğraş bulamazsa ve kazanımları yoksa, kenarda tarlası, dükkanı, şuyu buyu, konutları yoksa o emekli nasıl yaşayacak? Yaşam standartı bir kere çok düşünce toplumsal huzur azalacak. Para azaldı mı dostlar azalacak. Böyle bir şeye gönüller vermez ki. Dedim ya, bir şeylerin değişmesi için çabalamak gerekir. Bu çabada tabii ki emekli için yapılan bu güzel çalışmaların üstüne gümbür gümbür gitmek ve bu müjdeyi tüm dünyayla paylaşmaktır. Emekliye büyük bir müjdenin kapısı aralandı. Emekliyle ilgili zam Sayın Cumhurbaşkanımızın önünde ve tabii ki kendisini takdir edeceği zammın dediğimiz gibi asgari ücrete bakacak, bir taraftan geçim şartlarına bakacak ve asgari ücret ve geçim şartlarına bakınca Maliye Bakanlığı'na artık burada bir fon ayarlayın ve bu yönde yoğun bir kaynak aktarımı buraya gerçekleşsin. İhmal oldular. Önümüzde seçim var ve bu seçimi kazanacağız. on beş on altı milyonluk emekli nüfusunu bu seçim öncesi memnun etmek zorundayız. Bu seçimde elimizi rahatlatır diye dediğini düşünüyoruz. Evet, şu anda kulislerde akan bilgiler, kulislerden yansıyan bilgiler, devamlı araştırdığımızda, devamlı sorduğumuzda emekli maaş rakamının on binlerin üstünde, on bir bini aşan ve şimdi konuşulan on iki bin küsürler olsa da artık son tahlilde seçim öncesi bunun on üç ve on üç bin beş yüz bandına ulaştırılacağına kesin gözüyle bakılıyor. Büyük bir müjde var değerli izleyenlerim. İnanılmaz bir müjde bu. Yani paranın değeri yoksa, alım gücü zorlaşmışsa ne yapacağız? Bu alım gücünü arttırmak için adımlar atılacak. Bunun için çalıştılar. Çalışma Bakanlığı harıl harıl çalıştı. beş bin liralık o ikramiyet verilecek ama asıl plan maaştaki düzenlemeydi. Bunun için hem kaynaksal hem de tabii ki yaşamsal döngüleri emeklilerle ilgili durum tabii ki belirtildi. Bir de emeklilerle ilgili değerli izleyenlerim, çok çalışanın, daha çok çalışanın emekliliğiyle ilgili evet çok daha fazla çalışanın emekli maaşı da yükselecek. Örneğin birinin emeklilik yaşı geldi ama hala çalışıyor. Mevcut sistemde maaşta minimizal inişler oluyor arkadaşlar. Örneğin asgari ücretli. Ömür boyu asgari ücretli çalıştı diyelim. Şimdi ömür boyu asgari ücretli çalışan bir emekçinin emeklilik yaşı ve zamanı geldikten sonra hala çalışmaya devam etmesi onun minimizal anlamda nasıl mesela aylık üç lira, beş lira, yedi lira gibi bir maaştan düşüş gerçekleşiyor. Yani küsurat da olsa küsurat, bu düşüşler tabii ki çok daha çalışmayı engelliyor. Belki özel sektörde kişinin verimli olmasını engelliyor. Emekli olmak istiyor. Emekli olup şunları yaparım derken orada asıl istihdamını ve işini yürüttüğü işte olamıyor.
Bu gibi durumların önüne geçmek için artık daha uzun çalıştıkça bu sefer emekli maaşını da arttıracağını bilecek. Bu da tabii ki emekli olmak isteyeni şevklendirecek. Her şey bu imzada. Evet, her şey bu imzada. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle emeklilerle ilgili bu atacağı imza, emeklinin tarihi ve yüzüncü yıl zammını tabii ki dünyaya nakşedecek. Emekli artık maaşını söylerken çekinmeyecek ve diyecek ki ben de artık istediğim gibi alışveriş yaparım. İstediğim gibi tabii ki istediğim yerden ihtiyaçlarımı giderebilirim. Alım gücüm var ve emekliyim diyebilirim artık bir ortamda diyecek. Bunları konuşmak zorundayız. Bir emeklinin ben emekliyim diyebilmesi gerekiyor. Bunun için yapılan çalışmaları daha da şevklendiriyor ve bakanlıkla, evet bakanlıkla teması kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Özellikle bakanlıkla yarın da bir temasım olacak. Özellikle emeklilerle ilgili durumu ve son durumdaki çalışmalarla ilgili kulis bilgilerini yoğun bir şekilde bu konuda tabii ki bazı kalemlere, bu konuda kafa yoran ve sosyal güvenlik uzmanlığı yapmış kişilerle bu durumu tabii ki tartışacağız. Ama emekli için işin şakası yok. Emekli için artık bu iş çığırından çıktı. Ya bu zamlar olacak ya bu zamlar olacak. on beş ve on altı milyon emekli gözü kulağı burada. Değerli izleyenlerim, güzel gelişmeler var. Sinerji çok iyi. E Y T'deki büyük zaferi emekliye zamla taçlandırma vakti. Heyecan, heyecan var tabii. İnanç, inanç var tabii. Bu sefer olacak diyoruz. Bu sefer olacak. Parolamız ne? Bu sefer olacak. Değerli izleyenler, bir dahaki yayında gelişmeleri an be an aktaracağım. Emekliyle ilgili bazı düzenlemeler var. Meclise gelecek. Bununla ilgili sizlerle fikir alışverişinde bulunacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.